Evet, ölüm anı.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde ailesinin gözü gibi baktığı doğuştan engelli yirmi altı yaşındaki Can Kahraman hayatını kaybetti.
Gazını çıkartmak gerekiyor. Yoksa rahat edemiyor.
Can, hiç yürüyemediği, koşamadığı ve çocukluğunu yaşayamadığı köyünde son yolculuğuna uğurlandı. Cenazesinde annesi, babası ve fizyoterapisti gözyaşlarına boğuldu. Mudurnu'nun Alpagut köyünde yaşayan Fatma ve Şaban Kahraman çiftçinin oğlu Can Kahraman, spastik engelli olarak dünyaya geldi. Yürüyemeyen ve konuşamayan Can'ın tüm bakımlarını annesi üstlendi. Yıllarca büyük bir özveriyle oğluna bakan Fatma Kahraman, ona adeta hayatını adadı. Dün gece evinde hayatını kaybeden Can'dan geriye ise hatıraları kaldı.
Yani tahmin edenler de zaten bir günümün e, birçoğunu hep Yusuf'la geçiriyorum.
Öğle namazını müteakip kılınan cenaze namazının ardından Can, gözyaşlarıyla köy mezarlığına defnedildi. Acılı baba Şaban Kahraman.
O kadar zor şartlarda abi yine gözleri gülerdi. Bunun çektiği acıları normal bir insan çekmemiştir yoğun bakımlarda. İşte anne ondan kendini suçlu hissediyor. Uyurken bakmadım diye işte kanülü çıkardığını nereden bilsin uyuyor diye. Diş ağrıları antibiyotikten sonra azaldıydı abi.
Can'ın fizyoterapisti Dilek Genç ise.
Dün vedalaştık sanki. Seansımızı yaptık. Cumartesileri geliyorum zaten. Sonra şoförün işi vardı. Bana bekle dedi yani biraz orada kal dedi. Yusuf bu tarafta uzanıyor. Ben karşısında.
Selamünaleyküm.
Uzandık birlikte.
Allah'ım sen bunlara peygamber sabrı ver.